Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını göstereceğim inşallah. Bakın modelim bu şekilde. Şöyle. Arka tarafını da hemen göstereyim. Arka kısmı da bakın bu şekilde. Modelimiz 8 ilmekten oluşmakta. Yani şu bölümü 8 ilmek, 8 ilmek. İki model arasında da bakın 2 ilmek ters ilmeğimiz var. Artı 4 ilmek. Yani örgüye başlarken ilmeklerimizi ayarladığımızda 14, 24, 34 gibi ilmek attığımızda model kurulumumuz rahatlıkla denk gelecektir. Ben bunun için şöyle hemen iki model yaparak bakın şu şekilde göstereceğim. 24 tane ilmeğimi attım. Örgümün ters tarafından bir sıra ters örgü yaparak düz tarafından hemen modeli kurmaya başlayacağım. Örgümü hemen kenara alayım. Örgümü anlatmaya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olarak ve beğeni yaparak destek verirseniz çok sevinirim. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarak bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet hanımlar, hemen şöyle ipimi alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 2 tane ilmeği ters örüyorum. 2 tane ilmeği düz örüyorum. 4 tane ilmeği ters örüyorum. 2, 3 ve 4. 2 ilmeği düz örüyorum. Şimdi burası bakın bir model. İki model ayrımındaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar ikinci model için 2 ilmeği düz örüyorum. 4 ilmeği ters örüyorum. 2 ilmeği düz örüyorum. 2 ilmeği de ters örerek kenar ilmeğimi düz örüyorum. Örgümün ters tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane ilmeği düz örüyorum. 8 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane ilmeğimi ters ördükten sonra 2 ilmeği düz örüyorum. Tekrar 8 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örerek örgümün ters tarafını tamamlıyorum. Tekrar geri döndüm. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane ilmeği ters örüyorum.
2 tane düz, 4 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz, 4 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters ve kenar ilmeğimi düz örüyorum. Burası örgümün düz tarafı. Tekrar geri dönüyorum. Ters tarafından kenar ilmeğini örmeden alıp 2 tane ilmeği düz örüyorum. 8 tane ilmeği ters örüyorum. 2 tane ilmeği düz örüyorum. 8 tane ilmeği ters örüyorum. Burası örgümün ters tarafı. 8 tane tersten sonra 2 ilmeği düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de yine düz örüyorum. Örgümün düz tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane ilmeği ters örüyorum. 2 tane düz. 2 tane düz ilmeği ördükten sonra 4 tane ilmeği ters örüyorum. 2 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz, 4 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters ve kenar ilmeğimi düz örüyorum. Bakın burası da örgümün düz tarafı. Tekrar geri dönüyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane ilmeği düz örüyorum. 8 tane ilmeği ters örüyorum. Tekrar 2 tane ilmeği düz örüyorum. 8 tane ilmeği ters örüyorum. Örgümüzün ters tarafında hiçbir işlem yok. Gördüğümüz yönde örüyoruz bu şekilde. 2 düz, 8 tane ters. 2 düzümü ördükten sonra kenar ilmeğimi de düz örerek örgümün düz tarafına başlıyorum hemen. Bakın bu şekilde bir görüntümüz oluştu. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane ilmeği ters örüyorum. 2 tane düz, 4 tane ilmeği ters örüyorum.
2 tane düz ördüm. 2 tane ters, 2 tane düz, 4 tane ilmeği ters örüyorum. 2 tane düz, 2 tane ters, kenar ilmeğimi düz örüyorum. Bakın burası örgümün düz tarafı ve şöyle bir görüntü oluştu. Şimdi arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 2 tane ilmeği düz örüyorum. 8 tane ilmeği ters örüyorum. 2 tane ilmeği düz örüyorum. 8 tane ilmeği ters örüyorum. Tekrar 2 tane ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de düz örerek örgümün ters tarafını tamamlıyorum. Bakın arka tarafında şöyle bir görüntü oluşuyor. Ön tarafında da bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi burada modelimizin şöyle bakın değişikliğini yapmamız için şöyle bakın ters örgüden 4 sıra olacak. Bakın 1, 2, 3 ve 4. 4 sıra modelin ortasında ters örgümüz olduktan sonra şimdi ilmeklerimizde yer değişikliği yapacağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane ilmeği ters örüyorum. İpimi örgümün ters tarafına alarak bakın sırada 2 tane düz ilmeğim var ve 2 tane ters ilmeğim var. Sağ şişimi örgümün ters tarafından 2 ilmeğe takıyorum ters ilmeğe. Düz olan ilmeklerimi de şöyle alarak şöyle geriye çekiyorum. Ve tekrar ilmeklerimi takıp yer değiştirdiğim bu 4 ilmeği düz olarak örüyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar 2 tane ilmeğim ters, 2 tane de düz. Sağ şişimle örgümün düz tarafından düz ilmekleri alıyorum. Ters ilmeklerimi de arka taraftan tutarak yer değişikliği yapıyorum. Tekrar değiştirdiğim bu 4 ilmeği düz örüyorum. Bakın modelimiz şöyle bir görüntü oluştu. Şimdi iki model arasında 2 ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar ipimi arka tarafa alarak ikinci model için yine bakın sağ şişimi arka taraftan 2 ilmeği alıyorum. Ters olan 2 ilmeğimi. Sol şişime de düz olan ilmeklerimi takıyorum ve yer değiştiriyorum.
Değiştirdim. Bu iki ilmeği düz örüyorum. Diğer iki taneyi de yine örüyorum. 4 ilmeğimi düz ördüm. Şimdi tekrardan bakın. 2 ilmeğim ters, 2 ilmeğim düz. Sağ şişimle örgümün düz tarafından 2 ilmeğimi tutuyorum. Ters olan 2 ilmeğimi de şöyle geriye çekiyorum. Yer değişikliği yaparak değiştirmiş olduğum bu 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar 2 tane ilmeğimi ters örerek kenar ilmeğimi düz örüyorum. Bakın modelimiz bu şekilde yapılıyor. Şimdi ikinci modelin de yine bir sırasını yaparak göstermek istiyorum. Devamı yine aynı işlemlerle ilerleyecek. Bunun için öncelikle örgümün ters tarafında kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane ilmeği düz örüyorum. 8 tane ilmeği ters örüyorum. 2 tane ilmeği düz örüyorum. 8 tane ilmeği ters örüyorum. 2 tane ilmeği düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örerek örgümün ters tarafını tamamlıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar ikinci model için bir sıra kurulumunu yapacağım. Devamı yine aynı şekilde devam edecek. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 2 tane ilmeği ters örüyorum. 2 tane düz. 4 tane ilmeği ters örüyorum. 2 tane düz. 2 tane ters. 2 tane düz. 4 tane ters. 2 tane düz. 2 tane ters ve kenar ilmeğimi düz örüyorum. Bakın burası şöyle ikinci modelin başlangıç sırası. Bu işlem aynı şu ilk başta yapmış olduğumuz işlem. Evet, modelimiz bu şekilde devam edecek. Bakın devam ettikçe de böyle bir görüntümüz çıkacak ortaya. Evet hanımlar, modelimizin yapımı bu şekilde olacak. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun hanımlar.